Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mufa. Bugün arkadaşlar Ice Cream mi ne oynuyoruz ben de bilmiyorum. Korku oyunuymuş. Bunu önceden oynayanlarınız vardır. Kuş diyor normal. Ben normali seçeyim. Evet arkadaşlar. Hemen buradan inmesi lazım. Hmm. Lock window. Pencereni aç diyor sanırım. Evet arkadaşlar, şurayı iyi izleyin. Burada şimdi dondurmacı çocuğu biraz bir şeyler yapacak.
Oh, hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
Evet, görüyorsunuz. Hemen burayı geçelim. Şimdi rope. Ha, şeyden ineceğiz. Evet, ip. Pencereden ineceğiz. Lan. Oyunu bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar, bu bölümlerden biz bayağı oynayacağız. Bu dondurmacıyı falan çok şeyler yapacağız. Ne bu dondurmacı? Lan çocuk. Harita lazım diyor. Yukarı çıkalım bir. Ya köpek yuvasında. Ne oluyor? Lan.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Ha, cüzdan düştü arkadaşlar. Şu cüzdanı alacağız. Hemen çık, cüzdan almamız lazım. Oğlum. İnsan bir haber verir lan. Ya Rabbi. Ne oluyor? Ben buraya hiç gelmedim. Hii, bunun fabrikasına geldik.
Oha, ben hiç buraları şey yapmamıştım. Güncelleme gelmiş bayağı bir oyuna. Hemen buraları geçemiyor muyuz ya? Game over diyor. O fabrika bölümü daha sonra herhalde arkadaşlar. O ikinci bölümde. İkinci bölümü de oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Böylece beni çok sevindirirsiniz. Yeniden başlıyoruz. O zaman ondan kaçacağız bu sefer. Tamam. Yine arkadaşlar buraları açalım hemen. Burayı izlememize gerek yok. Hemen şöyle. İp nerede bari? Ha, burada. Dur, bu odada daha fazla bir şey var mı ki? Bu kapıyı açamıyoruz. Sapan var. Sapan görmedim bak. Şurada arkadaşlar. Üç atışımız var. Üç atışımızı da şöyle koyalım bunu buraya. Bunları açamıyoruz herhalde. Yok. Açamıyoruz. Bunları niye açamıyoruz ki? O bunları da açamıyoruz. Dolap zaten açılmıyor. Dur hemen ipi şöyle bağlayalım. Sapanı da alalım. Bunun içine giriyorduk.
I'm going to kill some kids today.
Arkadaşlar şuna sıfata bakın ya.
I'm looking for the chump clubby ones.
Bu ne ya?
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Cüzdan düşecek. Evet.
<laughs>
Direkt cüzdan almayacağım bu sefer. Direkt cüzdan alırsak çünkü. Çok korkuyorum. Gel lan. Ha öl. Git lan. Gel gel. Buradayım lan.
Ha nereye gidiyorsun? Ba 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 ba. Ne yapacağız? Ben bunu anlamadım ki. Ha, oraya yapıştırdım. Haritayı yapıştırdım vallahi oraya. Evet çıkamıyoruz. Ne yapacağız burada? Ha, arabayı kaçırıyoruz. Herhalde arabayı mı kaçırdık? Evet. Gel gel. Senden korkan senin gibi olsun, gel. Buralarda bir şey bulabilecek miyiz? Bu at kafası nereye sakladı? O sıra kapıdan gelecek arkadaşlar.
Ne oluyor? Arkadaşlar. Lan! Şu an alamaz arkadaşlar beni. Ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Yani yapabildiğimi yaptım. Videoyu inşallah beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bye bye.